Tayland, Asya'da seyahat edilmesi en kolay ülkelerden biri olma özelliği taşır. Görülecek yer sayısı da İngilizce tabela sayısı da çoktur. Gece, gündüz, günün her saati dolaşmak mümkün ve kolaydır. Yine de her gezginin TAYLAND'a gitmeden önce bu cezbedici ülke ile ilgili bilmesi gereken bazı ilginç şeyler vardır. Şimdi özgür insanlar diyarı anlamına gelen Tayland'ı yakından tanıma vakti. Tayland'ın anlamı özgür diyar ya da özgür insanlar diyarı demektir. Ve bu isim ülkeye tam uymaktadır. Zira Tayland tarihi boyunca hiç sömürge olmamıştır. Tayland'da 1400 ada ve adacık bulunur. Muzun bu kadar kıymetli ve bol olduğu bir ülkede maymun okulu olmasına şaşırır mıydınız? Tayland'da Tihani Maymun Okulu olarak bilinen özel yapılar vardır. Maymunlar bu okullarda başta Hindistan cevizi toplamak olmak üzere farklı aktiviteler için eğitimler alır. Tayland'ı ilginç kılan özelliklerin başında her yıl yalnızca maymunlar için düzenlenen festival de yer alıyor. Yerliler her yıl binlerce turisti şehre getiren maymunlara teşekkür etmek için onlara ziyafet veriyor ve ilgi gösteriyor. Tayland'daki evlerin çoğunda mutfak bulunmaz. Bunun sebebi dışarıda yemek yeme alışkanlığının yoğun olmasıdır. Tabii dışarıda yemenin ucuz olması da önemli bir etkendir. Yerli halk genellikle bedenlerini çok fazla açıkta bırakan kıyafetler giymekten kaçınırlar. Özellikle dini mekanları ziyaret ederken dikkatli giyinmeniz beklenir. Hatta Tayland sınırları içerisinde iç çamaşırı giymeden dolaşmak yasaktır. Dünyadaki en büyük Buda heykeli Tayland'da bulunmaktadır. Tamamen altından yapılan bu heykelin ağırlığı 5500 kilogramdır. Eğer Tayland ziyaretinizi Kasım'dan Mart'a kadar olan yoğun turizm döneminde organize etmeyi planlıyorsanız, belirli tekne yolculukları, tren yolculukları ya da trekking veya özel turlar için önceden rezervasyon yapmayı ihmal etmeyiniz.
Yerel halkla tanışırken selamlamanın adı Vai'dir. Vai, avuç içleri göğsün önünde birleştirilerek başın saygılı bir şekilde eğilmesi hareketini kapsar. Ayrıca karşınızdaki kişi tokalaşmayı başlatmadıkça tokalaşmayın. Ülkenin %95'i Budisttir ve ulusal olan bu din hayatın her alanına nüfuz eder. Bu özgür ülke için anlatılacak çok şey olmasına rağmen videonun sonuna geldik. Bu tür içerikler hoşunuza gidiyorsa destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.